Ferhat Allah aşkına bak Ferhat.
Yine Allah'ını seversen dur hele.
Oo. Yakışıyor. Abi.
Oğlum bu ne lan? Şerefsiz. Ya yapma abi ya.
O ne lan?
Doğal oldu.
Neye gülüyorsun lan? Saçın güzel olmuş ha. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum nasıl lan? Çocuk önünde oğlum bu.
Çocuk tıraş bezini taktığımızda biz de tamamıyla bilmiyorduk nasıl bir tepki vereceklerini. Bize de bir sürpriz oldu. Ortaya bu görüntüler çıktı. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Müşterilerim çok eğlendi. Özellikle videonun e, yayılma amacı, patlama amacı Hatay'da hayatın biraz daha normale dönüyor olması. Depremden sonra biraz daha insanları gülümsetebilmek bizi çok mutlu etti.
Saçlarım da güzelmiş ha.
Nasıl gidiyor Berkaycığım? İyi mi? Hayat devam ediyor.
Gayet güzel teşekkür ederim. Sende ne var ne yok?
İyi bakalım. Çok şükür biz de işte uğraşıyoruz, koşturmaca. O zaman seni de abi bir canlı yayında şey yapalım ya.
Olur abi sorun yok.
Seni de bir dahil, dahil, dahil edelim seni de.
Abi ya yapma ya. Ama abi ya.
Nasıl iyi oldu?
Hep hazır.
Ne yaptın? Videolar izledin mi?
Seninkileri mi?
He.
Sence abi? Yorumsuz geçtiğini gördün mü?
İyi buldun mu?
Güzel.
Valla.
He.
O zaman seni de abi bir canlı yayında şey yapalım ya.
Olur abi sorun yok.
Seni de bir dahil, dahil, dahil edelim seni de.
Abi ya yapma ya. Ama abi ya.
Nasıl iyi oldu?
Günlük rutin tıraşa geldik. Halimize bak. Yine yaptın yapacağını abi.